Evet, sorumuzda bir lastik mağazasında eşit uzunluktaki iki rafa lastik ve jantlar aşağıdaki gibi boşluk bırakılmadan dizilmiştir diyor. Bakın lastiklerin çapına bakın, kırk santim. kırk santim çapları var. Demek ki bu rafın uzunluğu kırkın katı. Jantların uzunluğuna bakıyoruz. Yani jantların çapına baktığımızda otuz santim. Demek ki rafın uzunluğu otuzun da katı. Öyle bir şey bulacağız ki hem kırkın hem otuzun katı olmalı bu rafın uzunluğu. O zaman kırk ve otuzun en küçük ortak katını bulacağız. Yani yüz yirmi olabilir. Şimdi yüz yirmi olursa çok az sayıda lastik ve jant olur ve aradaki fark çok az olur. Çünkü bize lastik sayısı ile jant sayısı arasındaki farkı e, en çoğunu bul diyor. Ve bize bir sınır vermiş. Demiş ki on metreden az. on metre ne demektir? Arkadaşlar on metre bin santimetre demektir. Yani biz bin santimetreden daha küçük bir değer ama en büyüğünü bulacağız. yüz yirmi olabilir bu. iki yüz kırk olabilir bu rafın uzunluğu. üç yüz altmış olabilir. Nokta nokta nokta. bine kadar gittiğimde en yüksek bulabileceğim değer dokuz yüz altmıştır. Arkadaşlar bu rafın uzunluğu maksimum dokuz yüz altmış olabilir. dokuz yüz altmışı kırka böldüğümde lastik sayısını bulacağım. Yani dokuz yüz altmış bölü kırk burada ee, yirmi dört. dokuz yüz altmış bölü otuz, burada da jant sayısını bulacağım. dokuz yüz altmışı otuza böldüğümde de otuz iki olarak buluyorum. Dolayısıyla bunların arasındaki fark en çok sekizdir. Cevabımız Bursa.